Herkese merhaba. Sevgiyle Örün YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ay yıldız yapımını göstereceğiz punch'tan. Bunu Emine gösterecek size.
Öncelikle şöyle bir kasnağa jüt ip taktım. Bunun videosu da kanalımızda var. Sonrasında içine de şöyle bir kağıda ay yıldız çıkarttırdım. Böyle altına koydum. Kenar eşitliklerine bakıyorum. Bu şekilde. Sonra bir kalem yardımıyla hem çevresini çizeceğim hem de ay yıldızı. Sonrasında bezimi bir mukavva ya da sert bir kartona sabitleyip arkasına yapıştıracağım. Böyle çizimi çok kolay oluyor. Siz de başka şekilleri internetten böyle çıkartarak altına koyarsanız daha düzgün bir şekilde yapabilirsiniz. Ama bunda şöyle bir detay var. Şimdi direkt ben buna kasnağımı takmayacağım. Çünkü kasnağımı direkt buna takarsam arkasına ters bir şekilde çıkar. O yüzden şimdi bu şekilde çizmem daha kolay diye ben böyle çizdim. Yani eğer bu şekilde takıp işlersem arka tarafında tam tersi şeklinde olacak, ay yıldız ters geliyor. O yüzden bu şekli arkasına tekrardan hani şöyle hafif belirgin yapıp bu tarafından işlememiz lazım. Çünkü bunun ay yıldızı bu şekilde düz gözüküyor. Yani bu taraftan işlerseniz arkası ters çıkar. Bunun aynısını bu tarafa da çizip kasnağımı takıp başlayacağım şimdi. Böyle çizdim ve şöyle iplerimi koyuyorum. Benim kasnağım küçük. Büyük kasnağımı şu an yanımda değil, büyük kasnağım. O yüzden böyle 2-3 seferde yapacağım. Şimdi ipimi takıyorum. Şöyle daha önce yapmamış olanlar varsa tekrar göstereyim. Şöyle arka tarafından kapağın ipimi çıkaracağım.
Sonrasında şu aparatla, yani bu yoksa takmanız çok zor. Hatta imkansız diyebilirim. Şöyle yolluyorum bunu arkaya. Buradan ipimizi geçireceğiz. Buradan da çekiyoruz. Sonrasında tekrardan şöyle küçük bir delik var yan tarafında. Oradan da ipi geçirmemiz lazım. Yine bu aparat sayesinde şöyle yolluyorum. İpi buradan geçiriyorum ve çekeceğim. Bu şekilde takmış bulundum. Şunu da tekrardan arkasına takıyoruz. Yoksa bu sürekli şöyle oluyor ve ipi çektiriyor ve punch durmuyor kumaşta. Şöyle taktım. Şöyle bir gerginlik yeterli. Şöyle bir ses duymanız lazım. Sonrasında başlayacağım. Ben ilk önce kenar kırmızısını yapacağım. Zaten beyaz yerleri belli. O yüzden şu an şu alanların hepsini kırmızıyla başlıyorum. Şurasında şey var, arkasındaki kasnak. O yüzden yapabileceğim yerden başlıyorum. Bunu isterseniz burada da bırakabilirsiniz. Yani şu şekilde devam edebilirsiniz. Ya da istiyorsanız normalde ben arka taraftan bağlıyordum. Ama böyle yapsanız da sıkıntı değil. Zaten punch'ı yapıştırmadığınız sürece açılıyor. Yani arkadan bağlamanız da bir çözüm değil. O yüzden böyle bıraktım bu sefer. Kesip punch yapıştırıcısıyla yapıştıracağım en son. Böyle şöyle yönünü de göstereyim. Her zaman açık tarafa doğru ilerlememiz lazım. Şöyle böyle yapıyorum. Ve fazladan ip bırakmanız lazım. Hiçbir zaman ipi çekmemesi lazım. Yoksa açılır. Çünkü genel olarak yapıştırmadığımız sürece emanet duruyor. Böyle şöyle aynı aralıklarla gitmeye çalışıyorum. Böyle şimdi tamamlayıp geleceğim.
Ay yıldızımızın bitmiş hali bitti. Kasnaktan çıkardık. Şöyle çok güzel oldu. Önce bütün kırmızıları, sonra da şu beyazları. Biz şöyle bir şey hazırladık bunun kenarına yapmak için. Şöyle, hani siz isterseniz sade bir çerçeve de olabilir.
Böyle bu şekil bir şey de yapabilirsiniz. Bu biraz büyük geldi. Bunun küçüğü. İsterseniz de böyle biraz daha gösterişli oldu. Şöyle. Bu şekil arkasına yapıştırılacak. Şöyle arkasına yapıştırmadan önce şuraya şöyle mukavva gibi ya da bir karton sert bir şey koyup yapıştırırsanız şurada dimdik daha güzel durur şeye yapıştırırken. Onu ben şimdi şu anda yapamıyorum. Böyle size fikir vermek için amaçlı göstermek istedim. Böyle bakın ne kadar güzel oldu. Ay yıldız. Videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.